Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda yeniden sizlerleyiz. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir ile ilgili video hazırladık. Oyuncularımızdan gelen paylaşımları sizler için sunmaya devam ediyoruz. Sizler de Can'ı ve Demet'i destekliyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın ki gelen ilk yeniliklerden sizlerin haberi olsun. Güzeller güzeli Demet ve yakışıklı Can Yaman'dan gelen kareler sizler için. Bu tür videoların devamının gelmesinden memnunsanız kanalımızı izlemede kalmayı unutmayın. Çalıştıkça sizler için ki güzel genç başarılı oyuncularımızdan gelen fotoğrafları ve haberleri sunacağız. Bir de arkadaşlar onu da belirtelim ki Demet Özdemir'in oynadığı Doğduğun Ev Kaderindir dizisi kırk üçüncü bölümle final yapacaktır. Bakalım oyuncumuz bu diziden sonra hangi dizide yer alacak? Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.